Ee, arkadaşlar tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi biz devlet yönetimini gördük. Orada arkadaşlar saray görevlerini, divanın alt birimlerini unutmayın. Tamam, bunlar önemlidir bizde. Şimdi orduya bakalım. Ordudaki, ordudaki mantık da zor bir mantık değil. Yani zorlamayın kendinizi. İslam öncesindeki ordu ile İslami dönemdeki Türk İslam'daki ordu birbirinden farklı. Hatırlayın, İslam öncesinde her Türk asker sayılırdı. Burada öyle bir mantık yok. Çünkü artık yerleşik bir hayat var İslam'la birlikte. Arkadaşlar ne diyor burada? Şöyle bakalım. Burada dikkat etmeniz gerekenleri söyleyeyim size. Gulamanı Saray, tamam mı? Ve eyalet askerleri. Tamam. Şimdi eyalet askerlerinde önemli olan ikta. Ne demek yani? Bunlar taşra ordusu. Buraya dikkat. Osmanlı'daki tımarlı sipahi gibi. Bunlar savaş zamanı savaşa gidiyorlar. Savaş olmadığı zaman topraktaki üretimi denetliyorlar ve hizmetleri karşılığı ikta alıyorlar. Kılıç, kılıç hakkı. Osmanlı'daki tımar gibi düşünün. Sayıları yeteri kadar. Yani işte şöyle düşün, elli altmış bin kadar. Arkadaşlar bir de Gulamanı Saray vardır. Gulama, gulam köle demektir bakın. Saray bildiğiniz saray. Gulamanı Saray sarayın kölesi. Osmanlı'daki Yeniçeri gibi. Osmanlı'daki devşirme kapı kulu gibi. Bu da merkez ordusu. O zaman eyalet askerleri taşra ordusu ikta var. Gulaman Saray merkez ordusu maaş var. Bunlara maaş veriyor devlet. Peki kim bunlar? Gulaman Saraylar kim? Arkadaşlar bunlar savaşta ele geçen esirler. Satın alınan esirler bunlar. Alınıyor, Türkleştiriliyor, İslamlaştırılıyor ve bunlar saray ordusu yapılıyor. Ve doğrudan hükümdara bağlıdır bunlar, tamam mı? Ve maaşları, şey, hizmetleri karşılığı da bistegani dediğimiz bir maaş alırlar. Osmanlı'daki Yeniçeri'nin aldığı ulufe gibi düşünebilirsiniz. Mesela bunların okulları vardır, Gulamhane. Osmanlı'daki ise Enderun'du, hatırlayın. Yani bunlar Gulamhane'de yetişiyorlar. Osmanlı'daki Enderun'da yetişiyor. Ya da Acemi Oğlanlar Ocağı'nda yetişiyor. Bu ikisini lütfen unutmayın, olur mu? Merkez ordusu, taşra ordusu. Soracaklarsa bunu soracaklar. Eyalet askerinin Gulamanı Sarayı. Gulam sistemi Karahanlardan beri var. Karahanlı, Gazneli, Büyük Selçuklu, Türkiye Selçuklu. Bunlarda gulam sistemi var. Müfretler ciks giyinimli olanlar, gösterişli saray muhafızları gibi. Has ordusu bak, has. Has hükümdar. Sultana bağlı özel birlikler. Maaşta hizmetleri karşılığı ikta alırlar ya da almazlar gibi bir mantık kurmayın. Ama şurada kurun. Gulamanı saray maaş alır. Eyalet askeri ikta ordusu ikta alır. Tamam mı arkadaşlar? Türkmenler, arkadaşlar Türkmenler savaş zamanı savaşa katılan işte gönüllü askerlerdir. Ondan sonra sipahiler, atlı askerler, yardımcı kuvvetler. Hani savaşa gidiyoruz, bize bağlı olan devletler vardır. İşte nedir bu? Suriye Selçukluları, Kirman Selçukluları gibi. Onlar savaşa gideceğimiz zaman orduya asker gönderirler. Arkadaşlar ne diyor? Heh, Karahanlı Gazneli ve Büyük Selçuklu. Bunlarda donanma yok. Bak, donanma yok bunlarda. Kimde var? Türkiye Selçuklu'da var. Türkiye Selçuklu'da donanma var. Kaptanı Derya var. Reisül Bahır var. Bizde donanmacılık Çakabeyli ile başlıyor. Ama bu devletlerde donanma örgütü yok. Donanma ordusu yok. Tamamdır arkadaşlar. Peki şöyle bir bakalım. Geri gelelim, yanlış olmasın. Tamam. Şöyle bakalım. Ne diyor? İşte bakın Gulam. Gulam, Gulam. Karahanlı, Gazneli ve Büyük Selçuklu. O zaman bu üç devlette de Gulam var. Hassa, Hassa, Hassa. Üçünde de Hassa var. Ee, arkadaşlar şeye bakın şimdi. Büyük Selçuklu'ya bakın. İkta ordusu, eyalet ordusu, eyalet ordusu. Bunlar eyaletlerdeki ama ikta sistemi yok. O zaman ikta ordusu ilk defa Büyük Selçuklu olduğuna göre, yani Karahanlı ve Gazne'de ikta yoksa e, şu anlama gelir. Türk İslam tarihinde ilk defa ikta sistemi Büyük Selçuklu'yla başlar. Ayrıntı bir bilgidir ama yine de mantığı kurma adına bilmenizde fayda var. O zaman Gulamanı saraylar unutulmayacak, tamam mı? Bunlar maaşlıdır. İkta ordusu unutulmayacak. İkta ordusu Selçuklu'da var. Karahanlı Gazne'deki karşılığı eyalet ordusudur, tamam mı? Has ordusu sultana bağlı özel birliklerdi. Geldik şimdi hukuka. Arkadaşlar İslam öncesinde hukuk bir taneydi. Örfi hukuk vardı. Biz ona ne diyorduk İslam öncesinde? Töre. Peki törenin, törenin İslami dönemdeki karşılığı ne? Örfi hukuk. Ve İslami dönemde din sosyal hayatta çok etkili olduğu için ayrıca bir şer'i hukuk var. O zaman Türk İslam devletlerinde hem örfi hukuk hem de şer'i hukuk var. Tamam mı arkadaşlar? Örfi hukukun başında Emir-i Dat var. Emir-i Dat. Bakın kaynağı gelenek, görenek, örf, adet, hükümdarın emirleri. Şer'i hukukun başında Kadil Kudat var. Kadil Kudat, kadıların kadısı var. Adalet Bakanı'dır Kadil Kudat ve şer'i hukukun kaynağı İslam'dır. Kur'an, sünnet, icma, kıyastır. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da unutmuyoruz. Bir de üst mahkeme var. Başkanı hükümdardır. Ona da Divan-ı Mezalim derler. Divan-ı Mezalim'de e, devlete karşı suç işleyenler, rüşvet alanlar, siyasi suçlular, üst düzey devlet adamları bunlar yargılanır. Başkanı da hükümdardır. Bir de kadı leşker vardır. Kadı leşker çok bilmenize gerek yoktur onda. Kadı leşker. Arkadaşlar leşker asker demektir. Yani askeri kadı askeri davalara bakar. O zaman örfi hukuk, şer'i hukuk ve mezalim mahkemesini unutmayın. Örfi hukuk, emiri dat, şer'i hukuk, kadil kudat unutmuyoruz. Örfi hukukun kaynağı töre, gelenek, görenek, şer'i hukukun kaynağı Kur'an, İslam. E, sosyal ve ekonomik hayat. Arkadaşlar sosyal ve ekonomik hayatta neyi bileceksiniz biliyor musunuz?
Net toprak, toprak sistemi ve vergiler. Şimdi toprak sisteminde yine sorulan sorudur. Bakın bir mülk toprak, mülki arazi yani. Mülki. Kime ait? Kişiye. Mantık ne? Mülk arazi kişiye aitse bu araziler alınıp satılıp devredilebilir. Kişiye ait çünkü. Miras bırakılabilir. Eğer bu arazi Müslümana aitse öşri arazidir, öşür. Hristiyana aitse haraci arazidir. Anlaştık mı arkadaşlar? Bakın mülk arazi kişiye aittir. Alınıp satılıp devredilip miras bırakılabilir. Eğer Müslümana aitse bak dine göre ayırdı, gördünüz mü? Öşri arazidir. Hristiyana aitse, Müslüman olmayana aitse ya da Yahudi'ye aitse haraci arazi olarak geçer. Mülk arazi kişiye ait. Miri arazi devlete ait olandır. Mir devlet demektir zaten. Mir arazi devlete ait olandır. Bunun alt birimleri vardır. Nedir mesela? Has arazi. Bakın has. Hükümdar ve ailesine ait olan arazi. Has. Arkadaşlar vakıf arazi. Vergi geliri vakıflara ayrılan arazidir. Ham, ham, han, hamam, köprü, cami, medrese, sebil aklınıza ne gelirse arkadaşlar. Bir de ikta arazi devlete aittir bu da ama vergi geliri memur ve askerlere hizmet karşılığı olarak verilen arazidir. Osmanlı'daki tımarın karşılığıdır. O zaman bu toprak çeşitlerini unutmuyorsunuz, çok önemli. Bakın öşri haraci, has, vakıf, ikta. Vakıf sosyal devlet anlayışıdır. Şimdi bir de arkadaşlar ha, ikta sistemi diyor. Ee, şurada vergilere geçmeden önce ikta sisteminin bunu biraz dağıtmışlar. İkta neydi? İkta neydi? Devletin memur ve askerlere hizmet karşılığı verdiği topraktı. Toprağın vergi geliriydi. Peki bu sistemin faydaları ne? Osmanlı'daki tımarın faydaları neyse Selçuklu'daki iktanın faydası da aynı. Ne diyor bakın. Taşra'daki görevlerin maaşları ödenir. Memur ve askerin maaşını ödersin bu sistem sayesinde. Toprak devletin ya, üretimi devlet, devlet üretimi denetler. Güzel. Böylelikle üretimde süreklilik sağlanır. İkta verilen bölgelerin güvenliği sağlanır. Çünkü ikta askeri, ikta ordusu, ikta askeri arkadaşlar buradaki üretimi denetler. Doğal olarak güvenliği sağlar. Böylelikle otorite güçlenir. Aynı zamanda oradaki vergilerin toplanması kolay olur. Çünkü oradaki asker aynı zamanda güvenliği sağlamanın yanında vergiyi de toplayan kişilerdir. Ve mümkün olduğu kadar boş araziyi tarıma açıp üretimi desteklediğin için göçebeleri yerleşik hayata geçirirsin. Yani göçebe Türkmen istemezsin, yerleşik Türkmen istersin. Yörükten vergi alamıyorsun. Yörükten bir tek alınan vergisi alırsın. Öşür haraç alamazsın. Arkadaşlar ne diyor? Eyalet ordusu bu sistem sayesinde oluşur. Tamam. Ülke bayındır hale gelir. Tamam. Ee, ne diyor? Düzenli bir şekilde yapılması, tarımın düzenli sürekli bir şekilde yapılması sağlanır. Tımarla hemen hemen aynı. Tamamdır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Soru bazen geliyor bununla ilgili. Şimdi Gelelim şuraya. Arkadaşlar vakıf sistemi çok basit bir mantığı vardır vakıfın. Vakıf İslam anlayışının bir üründür. Sosyal devlet anlayışıdır. Devlet halkın ihtiyacını karşılar. Toplumun ihtiyacını karşılar. Eğitim, sağlık ihtiyacını karşılar. Mesela Darüşşifa kurar. Merdahane, bimarhane, hatırlayın bunu. Şifahane, Darüşşifa, buralar hastane anlamına gelir. E, medrese eğitim kurumu kurar. Küttab, e, yani Sıbyan Mektebi kurar diye bir ifade ve buralardan e, para almaz. E, kervansaray kurar. Yolcular barınsın diye. E, tekke zaviyeler kurar. İnsanlar orada barınsın diye. Buradan ücret almaz. Peki buralar neyle karşılanır? Vakıflar aracılığıyla karşılanır. Peki vakıfların gelirlerinden birisi nedir? Vakıf arazilerdir. O zaman bir ülkede vakfın olması o ülkede sosyal devlet anlayışının olduğunu gösterir. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Şimdi geldik bir de vergi sisteminde vergi sorulur. Türk İslam devletlerinde vergiler neler? Bir, öşür, öşür. Müslüman çiftçiden ürün üzerinden alınan vergi. Bak ürün üzerinden. Çiftçiden alıyorsun bunu. Ç. Haraç. Gayrimüslim çiftçiden, bak bunu da çiftçiden alıyorsun. Gayrimüslim çiftçi, gayrimüslim çiftçiden ürün üzerinden alınan vergidir. O zaman öşür ve haraç tarım vergisi. Ürün üzerinden alınır. Arkadaşlar cizye baş vergisidir. Gayrimüslimler askere gitmezler ve askere gitmedikleri için de bir vergi öderler. Bedelli askerlik gibi düşünebilirsiniz bunu. Her yıl öder. Kim öder bunu? Askere gitme yaşına gelip de gitmeyen gayrimüslim erkek öder. Kadınlar, çocuklar, ihtiyarlar böyle bir vergi ödemez. Arkadaşlar ne diyor? Humusu şer'i ganimetler. Ve bir de zekat. Bir de zekat. Zekat da ne? Bu da devlet tarafından toplanır. Zenginden alınıp fakire verilir. O yüzden öşür, haraç, cizye, ganimet ve zekat şer'i vergilerdendir. Unutmuyorsunuz. Din, dinle yönetildiği için devlet vergi sistemi de ikiye ayrılıyor. Şer'i, örfi. Bir de örfi vergiler vardır. Örfi vergiler Kur'an'da olmayan, İslam tarihinde olmayan, sonradan eklenen vergilerdir. E, mesela ağınan vergisi, hükümdarın emriyle konulur bu vergi ve bu vergilerin oranları artabilir. Ağınan vergi küçükbaş hayvan vergisidir. Arkadaşlar baç pazar vergisidir. Ağınan ve baç vergileri örfi vergilerdir. O zaman aşağıdakilerden hangisi örfi vergilerdendir sorusunun cevabı ağınamdır, baçtır. Şer'i vergilerdendir sorusunun cevabı öşür, haraç, cizye, ganimet ve zekattır. Tamam mı arkadaşlar? Evet, fütüvvet. Fütüvvet dediğimiz şey, hani ekonomide dedik ki ahilik. Ahilik. Arkadaşlar bunun da mantığını şöyle kuralım. Büyük Selçuklu Devleti, Büyük Selçuklu Devleti, Türkiye Selçuklu Devleti ve Osmanlı. Büyük Selçuklu Devleti'nde fütüvvet, bak F ile yazdım. Türkiye Selçuklu Devleti'nde ahilik, ahilik. Osmanlı'da e, lonca. Bunlar şey, esnaf örgütlenmesi. O zaman Büyük Selçuklu'daki esnaf örgütlenmesinin adı fütüvvettir. Fütüvvet teşkilatıdır yani.
Türkiye Selçuklu'daki esnaf örgütlenmesi ahiliktir. Osmanlı'daki esnaf örgütlenmesi loncadır. Büyük Selçuklu ve Türkiye Selçuklu'daki esnaf örgütlenmesi Müslüman esnaf örgütlenmesidir. Burada Müslümanlar örgütlenir. Osmanlı'da Müslüman da vardır, gayrimüslim de vardır. Fark etmez yani Müslümanlar, gayrimüslimler birlikte örgütlenebilirler. Peki bunun özelliği nedir? Arkadaşlar fütüvvet ya da ahiliğin özelliği şudur. Esnaf dayanışmasıdır. Esnafa kredi verir. Esnaf kefalet şeklinde kredi verir. Orta sandıkları vardır, yardımlaşma sandıkları vardır bunların. Aynı zamanda arkadaşlar esnafı denetler. Onun ne mal ürettiğini denetler, hangi kaliteyle ürettiğini denetler. Esnafın ham madde ihtiyacını karşılar. Üretilen malın pazara çıkış fiyatını belirler. Üretici tüketiciyi korur, haksız rekabeti engeller. O yüzden ahilik ve fütüvvet esnaf dayanışması olduğu gibi esnafı denetleyen bir kurumdur. Bu da unutulmayacak arkadaşlar, tamam mı? Tüketiciyi de korur, üreticiyi de korur. Baktı yanlış mal üretiyor, eksik mal üretiyor, onun pabucunu dama atar. Papucunu dama atmak demek meslekten el çektirmek demektir eski Türklerde. İslam öncesinden bahsetmiyoruz, İslami dönemde. Aynı şey lonca için geçerlidir ama loncada Müslim, gayrimüslim hepsi vardır. Ve bunlar fütüvvet, bakın ahilik ve lonca aynı zamanda meslek okullarıdır. Meslek okullarıdır bunlar. Buraya öğrenci çırak olarak girer, sonra kalf olur, sonra usta olur. Meslek erbabı yetiştiren kurumlardır bunlar aynı zamanda, tamam mıdır? Ve fütüvvetname, bakın fütüvvetname, o cümle varsa hemen bulalım. Fütüvvet. Fütüvvetname arkadaşlar bunların e, yönetmeliğidir. Fütüvvet, teşkilat fütüvvetname yönetmeliğidir. O zaman şöyle baktığınızda bir esnaf örgütlenmesi iktisadi ve Müslüman esnaf örgütlenmesi dini özellik taşır. Gördüğünüz gibi dini iktisadi özellik taşır. Kervansaray. Kervansaray diğer bir ifade ribat. Eski dilde ribattır. Karahanlar'da ribat diye geçer. Selçuklular'da kervansaray diye geçer. Kervansaraylar arkadaşlar ya da ribatlar ticaret yolları üzerinde yapılan konaklama yerleridir. Hanlardır yani. kırk elli kilometre aralıklarla yapılır. Atın hızına göre, atın dinlenmesine göre yapılır. Ve bu kervansaraylardaki masraflar devlet tarafından karşılanır. Kervansarayların mantığı o bölgedeki güvenliği sağlamaktır. O zaman ticaret, ticareti geliştiriyorsunuz. Orada güveni sağlıyorsunuz, askeriniz var orada. O zaman askeri özelliği var, askeri özelliği vardır. Aynı zamanda tekke ve zaviyeleri de bünyesinde barındırır. O tekke ve zaviyeler aracılığıyla da orada İslam anlatılır, dini özelliği de vardır. O zaman ribatlar ticari, askeri, dini özelliğe sahiptir ama zamanla Türkiye Selçuk döneminde dini ve e, askeri özelliğini yitirmiş, sadece ticari özelliği kalmıştır. O yüzden deriz ki Türk İslam Devletleri'nde kervansaraylar genellikle ticari özelliğiyle ön plana çıkmıştır. Bunun diğer adı ribatlardır. Masrafları devlet tarafından karşılanır. Tamam mı?
Arkadaşlar hatta Türk İslam tarihinin ilk ribatını, Kervansarayı'nı Karahanlar kurmuştu. Adı da Ribatı Melik'ti. Evet, eğitim ve bilim diyor. Arkadaşlar eğitim ve bilimde şöyle bir bakalım. Heh, eğitim ve bilimde de şunu bilmemiz gerekiyor. Ee, Türk İslam tarihinin eğitim kurumları medreselerdir. Medreselerdir. Medreselerde hem dini eğitim hem de pozitif eğitim verilir. Ve bu medreselerin masrafları devlet tarafından karşılanır. Mantık budur. Ve ilk medrese Karahanlar tarafından kurulmuştur. Batı Karahanlar tarafından kurulmuştur. Karahanlı Medresesi'dir. Semerkant Medresesi'dir. E, Maveraünnehir'de ve bin altmış altı yılında kurulmuştur. Ve buradaki medresede bursluluk sistemi vardır. Ve dünya tarihinde ilk defa bursluluk sistemini getiren de Karahanlardır. Fakat Selçuklu'nun kurduğu Nizamiye medreseleri ki anlatmıştım. Gerek Karahanlı gerek Nizamiye'yi anlatmıştım. Selçuklu'nun kurduğu Nizamiye medreseleri tüm medreselere örnek olmuştur. Bu Nizamiye medreselerin asıl amacı dini öğretmektir. Din adamı yetiştirmektir, memur yetiştirmektir ama aynı zamanda Melikşah'la birlikte batınilere karşı halkı bilinçlendirme fonksiyonu da olmuştur. Tamam mıdır arkadaşlar? Şimdi şöyle, şimdi şöyle, e, ne diyor burada? Tamam. Nizamiye, bunlardan, bunları biliyorsunuz. Anlattım size zaten. Nişabur'du, Bağdat'tı filan. Ne diyor burada? Öğren, öğretmenlere diyor. Bu medresenin öğretmenlerine müderris denir. Müderris profesör. Yardımcısına muhit denir, asistan. Öğrencisine danışment denilir. Danışment de denilebilir. Suhte de denilebilir. Suhte, suhte, softa, danışment. Bunlar öğrencinin kıdemine göre verilen isimlerdir. Tamam mı arkadaşlar? Ve bu medreselerde ilim insanı, devlet memuru yetiştirilir. Tıp eğitimi, arkadaşlar tıp fakültesi. Tıp fakültesi medreselerin Bimaristan bölümüdür. Maristan, Bimaristan, Şifahane, Darüşşifa bölümüdür. Sağlık ocağı, tıp fakültesi, hastane aynı anlama gelir, tamam mı? Ne diyor? Bimaristan adı verilen hastanelerde astronomi eserlerinin rasathane, rasathane zaten astronomi, gözlem yapılan yer anlamına gelir arkadaşlar. İlk örnekten oluşturmuştur diyor. Eğitim dili Arapça olmak zorundadır çünkü dini eğitimde veriyorsunuz. E, Kur'an, hadis, kelam öğretiyorsunuz. O yüzden eğitim dili mecburen Arapçadır medreselerde. Medreseden çocuk mezun oldu, öğrenci mezun oldu. Bu öğrenciye bir belge verilir. Diploma. O diplomaya icazetname denilir. İcazetname medrese öğrencisinin mezun olduğunda aldığı belgenin adıdır arkadaşlar. Tamam mı? Ne diyor? Eh, tamam, geçelim buna. Buna gerek yok. Şöyle bakalım, devrin ünlü bilim insanları var. Şimdi bir de kısaca bunlara bakalım. Türk İslam tarihindeki bilim insanları neler? Arkadaşlar Farabi. Farabi çok yönlü. Bakın ne diyor? Matematik, astronomi, fizik, mantık, psikoloji, siyaset, musiki alanlarında uzmanlaşmıştır diyor ki arkadaşlar Adam müthiş filozof. O yüzden kendisine Muallimi Sani unvanı verilmiş. Bak ikinci öğretmen. İlk öğretmen Aristo'dur. Muallimi evvel. İkinci öğretmen Farabi kabul edilir. Ve eserleri yüzyıllarca Avrupa'da, Avrupa'daki üniversitelerde okutulmuştur. Ve aynı zamanda Medinetül Fazıla, Faziletli Şehir adlı bir siyasetname eseri vardır. Bu siyasetname eseridir. Ayrıca dünya tarihinde ilk defa müzik üzerine kurallar ortaya koyan ilk defa Farabi olmuştur. O yüzden de Kitab-ül Musiki Farabi tarafından yazılmış ve müzik üzerine yazılmış ilk eser olarak kabul edilir. Notalar üzerine yazılmış ilk eser olarak kabul edilir. Tamamdır arkadaşlar. E zaten bakın Al-Farab, zaten bu Farab, Fara, Farabi. Şöyle. Farabius, Farabi aynı şeydir. E, Biruni. Arkadaşlar Biruni çok özel bir bilim insanıdır. Yani Biruni de çok yönlüdür. Bakın ne diyor? Matematik, coğrafya, fizik alanlarında diyor çok ciddi eserler vermiştir diyor. Gazneli Mahmud'un Hindistan seferine katıldı arkadaşlar. O seferde birçok gözlem yaptı. O gözlemlerini Kitab-ı Tahkik Malil Hint adlı eserinde topladı. Bakın çok önemli. Aynı zamanda tanındığı eser Esarül Bakiye oldu. Ve Gazneli Mahmud'un sarayında yetişti. Hatta Gazneli Mahmud kendisi için sarayımın en değerli hazinesidir dedi. Asarül Bakiye ile Malil Hint adlı eserini unutmayacaksınız. Önemlidir. Enlem, boylam, eksen eğikliği, yer çekimi Newton'dan çok önce on, bunlar hakkında teoriler ortaya koymuş kişidir Biruni. Arkadaşlar gördük bunu, pardon. Heh, Biruni gördük şuradan. İbn Sina. İbn Sina deyince akla tamam fizik, biyoloji, mantık, felsefe ama asıl alanı arkadaşlar tıp, değil mi? Ki en ünlü eseri Kanun el Fit tıptır. Avrupa'da arkadaşlar Avicenna olarak bilinir. Avicenna, üstad olarak bilinir. Ve İbn Sina'nın eserleri yüzyıllarca Avrupa'da okutulmuştur. Ne diyor burada? Beyin üzerine araştırmalar yapmış, kan dolaşımını incelemiş, yeni ilaçlar bulmuştur diyor. Ee, Uluslararası Astronomi Birliği Ay'daki büyük kraterlere, kraterlerden birisine de İbn Sina'nın adını vermiştir diyor. Arkadaşlar Harezmi. Harezmi çok ünlü. Arkadaşlar nasıl ünlü? Avrupa'ya matematiği öğreten kişi Harezmi. Cebiri öğreten kişi Harezmi. Zaten ünlü eseri Cebir'dir. Ki İslam dünyasına matematik Hindistan'dan geldi. Avrupa'ya matematik de İslam dünyasından gitti. Avrupa'ya matematik öğreten de Harezmi oldu. Ne diyor? Filozof ve matematikçidir. Aynı zamanda coğrafya ve astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Sıfırı matematiksel işlemlerde kullanan kişidir. Kitab-ül Cebir vel Mukabele. Cebir adlı eseri vardır diyor. Batı'da Algebya. Aslında El Cebir, bak Cebir, Al Cebir. Harezmi, Cebir'i bulan kişi böyle anılmıştır diyor. Astronomiyle de ilgilendi ki Ziç, Ziç astronomi demektir arkadaşlar. Yıldız demektir. Zicül Harezmi, Harezmi'nin yıldızı astronomi kitabı anlamına gelir. Bu eseriyle de tanınmıştır diyor. Ama Cebir'i unutmayın, sıfır unutmayın. İbn Rüşd Endülüslü filozof felsefeyle ilgilendi. Gazali'nin felsefeyi reddetmesini reddetti. Gazali'nin eseri vardır. Tehafütü't Felasife diye bir eser vardır. Felsefenin tutarsızlığı diye. Şeyin de İbn Rüşd'ün de Gazali meselesine yaptığı bir nazar, nazar, nazari vardır. Nedir o? Tehafütü't tehafüt. Yani tutarsızlığın tutarsızlığı. Gazali felsefeyi reddediyor ha, ama kelamcıdır Gazali. İslam felsefesi kelamdır ama Batı felsefesini reddediyor. O yüzden e, Endülüs'ün en büyük filozofu olarak geçer İbn Rüşd. Avrupa'ya Aristo'yu tanıtmış olan kişidir. Aristo mantığını tanıtmış olan kişidir. Avrupa'da Averroes aklın babası olarak geçer arkadaşlar. Onu hemen bulayım. Averroes var mı burada? Şöyle. Heh. Averroes aklın babası olarak geçer. Ee, Avrupa'da Rönesans'ın ortaya çıkmasında bu buraya kadar söylediklerimin hepsi etkili. İbn Rüşd en etkili olandır. Arkadaşlar Uluğ Bey, Uluğ Bey Timur döneminin ünlü hükümdarı ve bilim insanıdır. Timur döneminin hem ünlü hükümdarı hem de Şahruh'un oğlu hem de bilim insanıdır arkadaşlar. Timur'un torunudur diğer bir ifadeyle. Semerkant'ta gözlemevi kurmuştur kendisine. Ali Kuşçu'nun hocasıdır aynı zamanda. Osmanlı'ya gelen Ali Kuşçu'nun hocasıdır. En ünlü eser de Ziç'tir. Ziç astronom. Tamam mıdır? Zemahşeri arkadaşlar, Zemahşeri Selçuklar döneminin ünlü bilim insanıdır. Hem dil bilimcidir hem de İslam İslam ilimlerle ilgilenmiştir. Mesela Zemahşeri'nin Keşşaf adlı eseri tefsirdir. Tefsir Kur'an yorumudur. Buna keşşaf der, şey tefsir derler Kur'an yorumuna. Ee, o Zemahşeri'nin Keşşaf adlı eseri Kur'an yorumudur. Tefsirdir yani. Bir de Mukaddimetül Edep diye bir gramer kitabı vardır. Mukaddimetül Edep gramer kitabıdır. Keşşaf bir tefsirdir. Keşşafı unutmamakta fayda vardır arkadaşlar. Devam. Gazali ne demiştim? Büyük Selçuk döneminin ünlü bilim insanı. Batınilere karşı en çok mücadele eden isimdi. Kimya-i Saadet adlı eseri var bak. Kimyacı aynı zamanda yani. İhya-i Ulumiddin adlı bir fıkıh kitabı var. Aynı zamanda fıkıhçı arkadaşlar. Ve Nasihatül Mülük adlı bir eseri var. O da Sultan Sencer'e sunulan Şehzadeli Yılanı bir siyaset bilimci. E, ve şu yönüyle çok ön plana çıkar. Bağdat. Bağdat Nizami Medresesi'nde baş müderrislik yapmıştır. Ve Batinilerle çok mücadele etmiştir arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bir bakalım. Tamam. Batın'ı söyledik. Ömer Hayyam Büyük Selçuk döneminin ünlü matematikçisi ve edebiyatçısıdır. Melikşah tarafından oluşturulmasına oluşturulması için emir verilen Celal takvimini oluşturan komisyonun başındaki kişidir. İsfizari ile birlikte e, Celal takvimini yapmıştır arkadaşlar. Onu da Melikşah'a sunmuşlardır. Matematikçidir yani astronomi bilginidir. Aynı zamanda edebiyatçıdır. Rubailer adlı eseri vardır. Ee, İbnül Heysem. Arkadaşlar Heysem deyince akla optik gelecek. Optik biliminin kurucusu İbnül Heysem'dir. Gör, gözme, gö, gör, görme.
Nazır, nazar. Ki en ünlü eseri de Kitabül Menazır'dır. Görüntüler kitabı. Unutmuyorsunuz. Cabir bin Hayyan, Hayyan kimyacıdır. İslam dünyasının en ünlü matematikçi, e, optikçisi Heysem, en ünlü kimyacısı Hayyan'dır. Kimya biliminin kurucusu olarak kabul edilir. Bu ikisini unutmayın olur mu arkadaşlar? İkisini unutmayın. Sorulabilir bunlar. Dikkat edelim. Şöyle bakalım. Zehravi ne diyor? Cerrah. İslam dünyasının en ünlü cerrahıdır. Ee, Endülüslüdür diyor. Ne diyor? Kalem aldığı El Tasrif isimli eserinde dönemin cerrahi bilgilerini ve yeni yöntemlerini tanıtmış. Yaraların ateşle dağlanması deney amacıyla hayvan vücutları üzerinde ameliyatlar yapmak, kadavra teşri, teşrihi, ameliyatlarda kullanılan aletlerin resmini bu eserde yer almıştır. İdrisi, İdrisi coğrafyacı. Sicilyalı İdrisi. Hatta küre yapmış arkadaşlar. Ne diyor? Amerika kıtasını ilk kez çizen haritacılık ve coğrafyanın babası olarak bilinen bir Müslüman Türk alimidir ama Amerika daha keşfedilmemişti bu dönemlerde. Orta Çağ'ın coğrafya ve haritacılık alanlarındaki öncülerinden olan El İdrisi Batı'da Sicilya Kralı için ikinci Roger için yapmış olduğu gümüş küreyle tanınır. Bunu unutmuyorsunuz, gümüş küre. Sicilya Kralı'na bunu sunmuş arkadaşlar. İdrisi önemli bir isim. Hiç soru çıkmadı bundan, belli olmaz. İbni Haldun, İbni Haldun bizim kültür bilimcimizdir. Sosyoloji biliminin kurucusu, kültür sosyoloji biliminin kurucusu kabul edilir. Endülüslü tarihçidir arkadaşlar. Çok ünlüdür. on dördüncü yüzyıldır ve şunu unutmamak lazım. Osmanlı tarihçiliğini en çok etkileyen tarihçilerin başında gelir. Ve en ünlü eser de Mukaddime'dir. Mukaddime. Bunu unutmayacaksınız. Kitabül İber diye beş ciltlik bir kitabı vardır. Bunun ilk cildi Mukaddime'dir. Tamam mıdır? Bu eserle tanınmış birisidir. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Tamam. Böylelikle bilim insanlığını bitirmiş olduk arkadaşlar sizinle. Bir mola verelim. Türkiye Selçuklu öyle geçelim. Hadi bakalım.